Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Battlefield 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani 3. bölüm. Sanırım 3. bölümden devam ediyoruz. Bakalım uzun bir video olacak. Yine çayınızı kahvenizi alıp oturup keyifle izleyebilirsiniz. Şimdi iki bölüm Battlefield 3 attım. Fakat eşleştirme sisteminden o kadar çok sıkıldım ki yani bir eşleştirme sistemi yok, sitesinden direkt Battlelog üzerinden giriyorsunuz. Ve karşınıza yani ne diyor belirsiz 100 level, herkes 100 level adam geliyor ve artık hani iyice baydı. Çok güçlü adamlar, hani çok güçlü dediğim çok iyi oynuyorlar. Çok dengesiz oluyor takımlar. O yüzden ben de ne yaptım? Battlefield 1'e geri girdim. H1'e, A3'ü, A5'i ama 3'ü atmaya devam edeceğim. Yani iyi oynayamasam da, hani vuramasam da çok fazla. Sonuç olarak bu oyunun keyifli olduğunu ve hani oynanabilirliğini değiştirmiyor. Elimden geldiği kadar, elim döndüğü kadar oynamaya devam edeceğim. O kısımda bir... O kadar hızlı gideceğini düşünmedim ya. O kısımda bir şey var ama...
We have lost objective Duff.
Bir şey gördüm ama... Dediğim gibi o kadar hızlı gideceğini hiç hesaba katmadım. Hani bir yere falan böyle affiner diye düşündüm. Var orada bir şey ya. Ne o öyle vuruyor vuruyor amına koyayım. Ya çok sıkıldım kısaca bu saçma sapan Battlefield 3'ü. Uf. Battlefield 3'ün saçmalıklarından. Çok keyifli, çok güzel bir oyun ancak işte evet var orada bir şey abi, parçalıyor bizi. Bakmaya gelmiyor yani. Şundan bir deneyeyim oraya ya ben. Evet, bir boka yaramadı. Tam tahmin ettiğim gibi. Nedir hocam burada? Oo. <clears throat> Yine acayip bir map geldi ya. Hiç girmediğim oyun. Oo, kaldırıldım. Bunun da atmosferi bambaşka ya. Hani 3'ten buna böyle girince bir an eski püskü böyle şeylerle oynayınca çok garip geliyor insana. Lan göt. Uf, nade geldi, çok kötü. Nasıl sönecek bu amına koyayım?
Gene attı ya. Allah kahretsin. Bu sefer de gazı yedik. Ben bir loadout'u tek değiştireyim. Bunda basılı tutma olayını hep unutuyorum ya. Ne oldu, bütün bölgeleri veriyoruz. Bu ne lan böyle? Dur bakayım Deniz. Vay amına koyayım, böyle bir olay mı varmış? Oo. Fakat pek işe yarar bir malzeme değil anladığım kadarıyla. Sonuçta ben sıkamıyorum kullanırken. Birinin daha benden gelmesi lazım. Bayağı dümen mümen var amına koyayım, olaya bak ya. Zeppelin. Ben burada ilerlerim aga. Hemen devam edelim şuradan. Amına koyduklarım ya. Ne bu sik gibi bir şeyle otomatik kom ne amına koyayım. Yani üzülmeye gerek yok. En azından herkes bok gibi oynuyor. Herkes 2-3 bir şeyler yapmış. Bu ne lan böyle, bu kadar aktif bir savaş yerine doğacağımı hiç düşünmemiştim.
A flame trooper kit is available near your location.
Oğlum nasıl çıkacağım gemiye sen? Heh, şurada var. Keşke şu Battle Log olayı yerine hani ya amına koyduğum bir dur. Keşke şu Battle Log olayı yerine adam gibi bir şunda olduğu gibi bir eşleştirme sistemi olsa. Bundaki de çok adam gibi sayılmaz ama en azından Battlefield 3'e nazaran
Halfway there, the enemy has the upper hand.
daha iyi yani. Çünkü var yani bunda bak görüyorum hani 7 level, 30 level, 31 level, 4 level bilmem işte 15 level adamlar var ama Battlefield 3'te cidden böyle artık hani gına getiriyorlar ya. Hani tek oynanabilir oyun modu bence, o da benim görüşüm. Ne bu? Maskeyi takayım diyeceğim de gaz vurmuyor bana. Tek oynanabilir gördüğüm oyun modu abartırım şey. Yat artık ha. Alev makinesi ne amına koyayım.
We are losing objective Edward.
Deathmatch arkadaşlar. Tek hani oynanabilecek açık ara keyifli oynanabilecek yani en azından. Bizim elimizin ayağımızın. Bu ne lan, alev makinesi.
Bizim elimizin ayağımızın döneceği tek deathmatch var. Çünkü Conquest'te falan mesela bunda şu an olduğum modda ya mümkün değil ya tutunabilmeniz. Adamların jetleri çok iyi, helikopterleri çok iyi, tankları çok iyi. Bir jet piyade avlar mı ya? Avlıyor işte yani. O derece iyi. Hani yapın siz hesabını artık. Yapın siz hesabını artık işte. Adam jetten piyade avlıyor. Ulan çok kötü arada kaldım. 95 de vurdum. Bir tane daha değdirebilseymişim öldürüyormuşum. Neyse sağlık olsun ya.
We have taken objective Apples.
Biz böyle bir gemi tarzı bir şeyin, aynen gemi tarzı bir şeyin üstündeyiz böyle galiba ya. Bu ne böyle amına koyayım? Osmanlı gelmedi şansa, Almanya geldi. Bu DLC'nin, aynen DLC map olması lazım bunun. Yani genişletmelerden. Ne yapıyorsun oğlum? Bana niye bakıyorsun? Adamlar orada amına koyayım.
We have lost objective.
51 vurduk anasını satayım ama oh yandan da süngü ucunu yedik. Bunda bir de böyle bir olay var ya bak. F'ye basılı tutuyorsun, ucunda süngü olan silahla böyle koştur koştur gidiyor. Adama saplıyorsun, müthiş bir zevk. Ama Battlefield 3'teki konuya değişmem tabii. BF3'te bu arada benim şeyim gene, squad'ım gene çok kötü galiba ya. Hiç savaş bölgesinde doğan kimsem yok. Adam mı lan o? Adam Allah kahretsin. Adam amına koyayım dal. <clears throat> BF3'teki de değişmem. Saplayınca o kolyeyi alma var ya, o bitiriyor beni ya. Müthiş bir şey o amına koyayım. Onun tadı, onun zevki cidden değişmeyecek bir tat. Fakat bak şu olay da çok iyi mesela. Bu sanırım hepsinde var Battlefield oyunlardan. Yani 3, 4, 1 var evet. Bu hangi bayrağı oynuyorsanız mesela, hangi bayrak dediğim hani Metin 2'ye gidiyor işte, bu maziye gidiyor hep kafa. Hangi ülkeye oynuyorsanız askerler onun dilinde konuşuyor. Ve silahlar, ekipmanlar, işte araçlar hepsi mesela o ülkeye ait olan şeyler oluyor. Mesela şimdi buradakileri bilmiyorum ama Battlefield 3'ten örnek verecek olursam, atıyorum işte Amerika oynarsanız, ya Amerika oynarsanız dediğim, Amerika'da oynuyorsanız M1 Abrams kullanıyorsunuz tank olarak.
We have taken objective Butter.
Mesela. Burada var Allah. Fakat ben göremiyorum. Öyle bir... He. Evet, neden göremediğimi fark ettim. Biz bakan körüz arkadaşlar. Yanlış yere bakıyormuşuz. Olur öyle, can sıkmaya gerek yok.
We have taken objective Charlie.
Sonuçta bu bir savaş amına koyayım.
Yiyeceğiz bunu şimdi. Tak şunu. Dur dur dur, vurma. Güzel. Hoş. Tatlı. Allah kahretsin.
We are losing objective Charlie.
Güzel çalışıyor bu silah da sanki biraz yavaş mı kaçıyor ya? Burada mesela şey var mı benim alabildiğim? Parça tesirli bomba diyor. Sis diyor. Doğaçlama. Bu ne amına koyayım ya? Gaz bombası. Parça tesirli kalsın. Dinamit. He, benim can atabilmem için şunu oynamam gerekiyor da. Bunda da silahlar sik gibi var arkadaşlar. Başver biz bundan devam edelim ya. Hani canımı sürekli yenileyip yenileyip. Buradan geliyor bu arada. Piyadelerle çatışmak çok daha keyifli. Sürekli yenilenip. Sonuçta full can başka, az can başka, en azından şansımız biraz daha yüksek oluyor. Sniper'ı var onun da. Üf, çok kötü. Vurdum çocuğu da. Bu ne amına koyayım, bir alev makinesi eksik. Vex ne oğlum? Ama San Andreas'taki dalgayla gelmiş. Keşke bende de olsa amına koyayım. Nasıl alıyoruz acaba onu? Onu bir denemek isterim. Bu ne bokmuş öyle amına koyayım. Velhasıl adamlar lokum gibi oyun yapmış ya. Yani oynuyorsun oynuyorsun, kendini yine oynatıyor amına koyayım. Tam sinir oluyorsun böyle. Ulan amına kodumu bıktım diyorsun, sıkıldım diyorsun. Soluğu yere gene bunu alıyorsun. Cidden bambaşka bir tat, bambaşka bir zevk yani. Çok hızlı gidiyorum ben kanka. Biraz 2 dakikada çalışalım.
We are losing objective Charlie.
Bu nasıl bir şekil amına koyayım ya. Hadi görmedim, hadi sürün git. <laughs> Maalesef. Arkalandık. Kör körü topal topalı öyle miydi ya? Öyle bir laf vardı ya. Harbiden kör körü topal topalı. Kimin eli kimin sikinde belli değil. Bir de neydi? Gurbette gurbetçiyi gurbetçi mi sikerdi?
We are losing objective Charlie.
J. Rogotti Sniper. Amına koyayım. Ben de bunu beceremiyorum mesela. Ben de buna tutuluyorum aga. Ben de bunu beceremiyorum. Sniper bunda nedense çok zor. O tahtadan böyle sik gibi silahla. Şu dürbüne bak. Şu dürbünün rezaletine bak. İşte vakti zamanında. Kankam ne yapıyorsun burada amına koyayım?
İşte o zaman da düşün hani o imkanlar o kadar yarak gibi ki. Şöyle bir sikko bir şeyle karşılaşıyorsun yani. Bu numuneye denk geliyorsun yani. Yani şunun adamı göremeyip ölmek ne kadar bok bir şey amına koyayım. Allah kahretsin. Lan bahta bak. Yok abi bu kadar olmaz ya. Merdivenden bombayı göremedim, fark edemedim ve bomba patladı, öldüm. Devam edelim.
We have lost objective Apples.
Yakın gidiyor aslında ticket'lar ama. Vallahi götümden sıkıyorum. Bu da ticket mı bilmiyorum anasını satayım. Şeyde 3'te 4'te ticket deniyordu ama. Dur dur dur, yok öyle bir şey. Bir de asist verdi. Kill de saymadı. Saygı duyulacak adam mesela ya. O tahtadan diyorum ya, sikko sniper'la. Bu işi yapmak zor iş yani. Biz LMG oynuyoruz. LMG ile bile vuramadığımız senaryolar olabiliyor. Dur oğlum gaz, Allah'ım ya, öf. Bir de böyle pislikler var. Bir de böyle pislikler var. Hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Vuracak şimdi beni göt. Hiç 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 hoş değil. Ama bu çok hoş. Uf ulan ne güzel denk geldi ip gibi böyle. Oh. Bir gaz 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 bitse alev başlıyor. Alev bitse gaz başlıyor. Biz de alalım onu bari ya. O pisliği biz de yapalım. Var mı başka? Yok. Var bizden ya. Var var, olmaz mı? Uf, dağıtılan manga. Çıkama oradan amına koyayım. Al onu. Alamamışız şeyi bu arada ya. Gazı sanırım. Patladı çünkü bu. Gaz mas saçmadı. Taraya taraya girelim böyle. İllaki vardır diyecektim. Vallahi doğru tahmin etmişim amına koyayım. Şey yaptık ya artık sikile sikile öğrendik sikmeyi.
We have lost objective Butter.
Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey. Of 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 of. Of amına. Bak gene o zımbırtı mı diyecektim.
We have taken objective Duff.
Ne yedim hiç belli değil ya. Aynen aynen. Alev makinesi bu. Gene o Allah'ın belası. Nasıl alıyoruz onu, nasıl ediniyoruz hiç bilmiyorum ama çocuk sürekli alev makinesiyle geliyor. Nasıl oluyor acaba? Ona nasıl sahip olabiliyoruz amına koyayım? Burada silah olarak loadout'tan mı seçiyoruz yoksa
We are losing objective
Yoksa bu bir şey mi yani? Battlefront, Allah. Gene gaz. Battlefront'ta falan olduğu gibi hani mesela işte Jedi'yi falan seçiyorduk ya. Acaba ona benzer bir dalga mı? Hani belli bir puan vesaire bir şey mi gerekiyor ne bileyim. Aynen aynen bıçaklıyorum bak. Hadi bıçakladın. Hadi bu sefer bıçakladın. Çok kötü bitti. Otomatik fabrika. Çok acayip acayip şeyler amına koyayım ya. Bu sefer ben de aldım gaz bombasını. Oyun bitiyor, az kaldı ya. 90, 80-90 ticket bir şey kaldı. Kısa olsun 3. bölümde. Arkadaşlar 1 saat 20 dakika Battlefield 3 videosu attım. Ha 3'ü Ha 5'i yani ilginizi çekiyorsa
We have lost objective Duff.
girip bir göz atabilirsiniz. <clears throat> Sonuçta aynı serinin oyunu. Ama diyorsanız ki bana hedef düştü mü?
We have lost objective Charlie.
Bana Battlefield 3 lazım değil, bana Battlefield 1 lazım. Onun da videolarını atıyorum. Yani atmaya da devam edeceğim. Hedef düştü tamam da. Doğalım gözünü seveyim.
We have taken objective Butter.
Burada bitmesin bu sevda. Şimdi ne kadar fazla alan o kadar fazla bok püsür muhabbet. Yani tamam güzel bir şey. Harita geniş büyük. O. O nesi ya amına koyayım, uçakla öyle bir şekil var mıymış? Ama bunda mesela bak böyle de bir olay var. Uçaklar tabii o kadar o zamanın şeyiyle teknolojisiyle sikko ki normal piyadenin silahı uçaklara vurabiliyor. Mesela Battlefield 3'te 4'te atıyorum. Böyle bir şey mümkün değil. Vuramazsın.
We are losing objective Butter.
Anca patlayıcıyla vurum. Bu ne bok? Yok ama bu diğer tarafa dönük, bu bizim cephenin değil. Bir deneyelim böyle şansımızı. Adamı yerinden etsek şeydir. Kârdır. Aklımı aldın çocuk. Arkadaşlar bölümün sonu geldi geliyor. Ay.
We have a dreadnought en route.
Amına koyayım, Rick Grimes gibi revolver'la yedi çocuk bizi. Arkadaşlar burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtmeyi yapmak isterseniz, attığım videolardan haberdar olup hani izlemek isterseniz devamlarını kanala abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan dediğim gibi teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.